Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda emanete riayet etmek, sözünde sadık olmanın önemini arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir Müslümanın kardeşine söz verip de onu yerine getirmemesi veya onu bekletmesi kul hakkını ihlal demektir. Sözünde durmamak bir hadiste münafıklığın özelliklerinden biri olarak ifade edilmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, münafığın alameti üçtür. Konuştuğunda yalan söyler, söz verince sözünde durmaz, emanete de hıyanet eder. Hatta bir rivayette de oruç tutsa, namaz kılsa ve kendini mümin zannetse bile buyurulur. Müslim İman 109 nolu hadis-i şerif. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de emanetleri ehline teslim etmemiz gerektiğini Nisa suresinin 58. ayetinde ifade ediyor. Allah'ın emaneti göklere, yere, dağlara arz ettiğini fakat hiçbirinin kabul etmeyip zalim ve cahil olan insanoğlunun bu emaneti kabul ettiğini bildirmektedir. Huzeyfe İbnül Yeman'ın radıyallahu anh anlattığı şu olay bize emaneti yerine vermemiz hususunda ne kadar dikkatli olmak gerektiğini bildirir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize iki olayı haber verdi. Bunlardan birini gördüm, diğerini de bekliyorum. Hazreti Peygamber bize şunları söyledi. Şüphesiz ki emanet insanların kalplerinin ta derinliklerine kök salıp yerleşti. Sonra Kur'an indi. Bu sayede insanlar Kur'an'dan ve sünnetten emaneti öğrendiler. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize emanetin kalkmasından bahsetti ve şöyle dedi. İnsan bir kere uyur ve kalbinden emanet çekilip alınır, ondan belli belirsiz bir iz kalır. Sonra bir kere daha uyur, yine kalbinden emanet alınır. Bu defa da ayağının üzerinde yuvarladığın korun bıraktığı iz gibi bir eseri kalır. Sen onu içinde hiçbir şey olmadığı halde kabarık görürsün. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eline çakıl taşları alarak ayağının üzerinde yuvarladı. Sözlerine de şöyle devam etti. Neticede insan o hale gelir ki insanlar alışveriş yaparlar da neredeyse emaneti yerine getirecek bir kişi bile kalmaz. Hatta şöyle denilir. Filan oğulları arasında emin bir adam varmış. Bir başka kişi hakkında da ne kadar cesur, ne kadar zarif, ne kadar akıllı bir kişi denilir. Oysa kalbinde hardal tanesi kadar bile iman yoktur. Şüphesiz ki bir zamanlar sizin hanginizle alışveriş yapacağıma aldırmazdım. Çünkü alışveriş yaptığım kişi Müslümansa dini kendisini benim hakkımı vermeye yöneltirdi. Şayet Hristiyan veya Yahudi ise valisi benim hakkımı vermeye onu sevk ederdi. Fakat bugün sizden sadece belli birkaç kişiyle alışveriş yapıyorum. Buhari Rikak 35 nolu hadis-i şerif. Günümüzde zamanla imanın zayıflaması Müslümanların her iş ve ibadette olduğu gibi emanete riayet hususunda da hassasiyetleri kalmayacaktır. Bugün piyasanın her kesiminde memur, işçi, esnaf, sanatkar bunun getirdiği olumsuz sonuçları görmekteyiz. İnsan kitap ve sünnet bilgisinden yoksun ve gafil olduğu vakit haramlara dalar, günah işler, imanı zayıflar ve kalbi kararır. Emaneti olmayanın imanı da yoktur.
Hadisiyle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam emanetin önem ve büyüklüğünü bize hatırlatmış oluyor. Kitap ve sünnetle irtibatı kopuk olan veya gafleti olan kimsenin imanı zayıflar, eminliği kaybolur, dini hassasiyeti ve hak hukuka riayeti de yok olur. Böylece kalbine işlediği günahlardan dolayı konan nokta ve lekeler çoğalarak kalbi simsiyah kesilir ve o zaman insan hainleşir. Ticaret, alışveriş ve diğer işlerde hainlik yapmayan dürüst insan parmakla gösterilecek kadar az olur ve dillere destan olacak kadar şöhret bulur. O gün Huzeyfe alışveriş yapacak kimse bulamadığından bahsediyor. Bugün biz de dürüst ve güvenilir alışveriş yapacak yerler ve kimseler bulamamaktayız. İslami yaşantının ve imanın görüntüleri ahir zamanda daha da zayıflayacağına ve azalacağına hadis-i şerif işaret etmektedir. Değerli dostlarım, burada sözden caymanın ve verilen sözü bozmanın ne kadar büyük bir kul hakkını gerektireceğini de belirtmek gerekir. Allah'a ve insanlara verilen sözlerin yerine getirilmesi gerektiğini, verilen söz ve anlaşmalardan sorumlu olduğumuzu şu iki ayet-i kerime anlatmaktadır. Birincisi Maide suresinin birinci ayetinde, Ey iman edenler! Allah'a ve insanlara olan akitlerinizi titizlikle yerine getirin. İsra suresinin 34. ayetinde ise, Ey inananlar! Verdiğiniz sözü yerine getirin. Çünkü verdiğiniz her sözden hesap gününde mutlaka sorguya çekileceksiniz. Bununla ilgili olarak şu hadisleri de arz etmek istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dört huyu olan insanın münafıklık özelliğini taşıdığını belirtir ve bu huyları şöyle sıralar. Kendisine bir şey emanet edildiği zaman ona ihanet eder, konuştuğunda yalan söyler, söz verince sözünden döner, düşmanlıkta haddi aşar, haksızlık yapar. Diğer bir hadis-i şerifte ise ahdini bozan herkes için kıyamet günü bir bayrak dikilip bu falanın vefasızlık alametidir diye ilan olunacaktır. Buyuran sevgili Peygamberimiz diğer bir hadislerinde ise şöyle buyurmuşlardır. Kıyamet günü her vefasız kişinin arkasında bir bayrak bulunacak ve vefasızlığı ölçüsünde o bayrak yükseltilecektir. Bilin ki vefasızlık açısından kamu yöneticisinden daha büyük vefasızlık yoktur. Buhari'de, Müslim'de geçen hadis-i şerifler bunlar değerli dostlarım. İnsanları yönetmek mühim bir iş olduğu kadar büyük sorumluluk gerektiren bir görevdir. Adil yöneticilerin nail olacağı güzellikleri anlatan hadislerin yanı sıra idare işinin getireceği riskin nedenli büyük olduğunu bildiren hadisler de bulunmaktadır. Kıyamette hiçbir gölgenin olmayacağı o dehşetli günde Allah'ın rahmetten gölgesinde gölgelendireceği 7 kısım insanlardan birinin adaletli yönetici olduğunu bildiren Peygamberimiz aynı zamanda Ebu Zer'e yöneticilik isteme derken idareciliğin ne derece riskli olduğunu kastetmiş olmalıdır. Değerli dostlar, insanları idareye talip olanların veya onları bir işe alanların işlerinin başına geçmeden önce halkın oylarını toplamak için verdikleri sözleri işin başına geçtikten sonra unutmaları, verdikleri sözlerini yerine getirmemeleri büyük ölçüde kul hakkı ihlallerine sebebiyet vermektedir. Küçük bir örnek verelim. Bir idarecinin görevi olduğu halde insanların büyük bir kısmını ilgilendiren trafik gibi bir problemi çözmek, imkanı söz konusu iken yapacağı yatırımı daha önemsiz bir alana kaydırması bir anda pek çok insanın hakkının ihlaline yol açabilir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam emanete riayetin değerini şu hadis-i şerifiyle ifade eder. Ben kıyamet günü şu üç grup insanın düşmanıyım. Benim adıma and içtikten sonra sözünden cayan kişi. İkincisi hür bir insanı köle diye satıp parasını yiyen kişi. Üçüncüsü ücretle bir işçi tutup işini gördüren ve işçinin ücretini vermeyen kişi. Buhari Büyü 106 nolu hadis-i şerif. Bu hadis-i şeriften anlıyoruz ki insanlara Allah adına söz verip sözünden dönenler, onları zorla ekonomik ve kültürel yollarla köleleştirip sahip oldukları doğal zenginliklerini sömürenler ve işçilerin alın terlerini istismar edenler Allah'ın düşmanlığını kazanan kimseler olacaklardır. Değerli dostlarım, buraya kadar yer alan hadis ve ayetlerde görmüş olduk ki emaneti ihanet Allah'ın ve Resulünün asla tasvip etmedikleri ve kerih gördükleri olumsuz davranış tarzıdır. Bu olumsuz davranışlar öyle anlaşılıyor ki kul haklarıyla doğrudan ilişkilidir ve konumuz gereği de üzerinde ısrarla durulmalıdır. Bu itibarla denilebilir ki kendisine emanet edilen maddi ve manevi bir şeyi hakkıyla korumayıp onun zarar görmesine yol açmak kul haklarının başlıca ihlallerinden biridir. Değerli dostlarım, emanete riayetle ilgili bir anekdot arz etmek istiyorum. Ebu Hubeyb Abdullah İbni Zübeyir radıyallahu anhuma şöyle dedi. Cemel vakası gününde muharebe durunca babam Zübeyir beni çağırdı. Ben de hemen ayağa kalkıp yanına vardım. Dedi ki, ey oğulcuğum, bugün öldürülenler ya zalim veya mazlumdur. Bana gelince bugün mazlum olarak öldürüleceğim kanaatindeyim. En büyük düşüncelerimden biri elbette ki borçlarımdır. Ne dersin? Borçlarımızı ödedikten sonra malımızdan geriye bir şey kalır mı? Sonra şöyle devam etti. Ey oğulcuğum, malımı sat, borcumu öde. Malının kalanı olursa üçte birini vasiyet etti. Vasiyet ettiğinin üçte birinin de Abdullah'ın çocukları olan torunlarına verilmesini istedi ve borçlar ödedikten sonra malımızdan bir şey kalırsa üçte biri senin oğullarına aittir dedi. Hişam diyor ki Abdullah'ın çocukları Zübeyir'in, Hubeyb ve Abbad gibi bazı çocuklarının akranı idiler. O gün onun 9 oğlu ile 9 kızı bulunuyordu. Abdullah der ki borcunu bana vasiyet edip duruyor ve ey oğulcuğum, şayet borcumdan bir kısmını ödemekten aciz kalırsan Mevlam'dan yardım dile diyordu. Allah'a yemin ederim ki ben ne demek istediğini tam anlayamadım ve babacığım Mevlan kim dedim, o Mevlam Allah dedi. Allah'a yemin ederim ki onun borcunu ödemekte sıkıntıya düştükçe ey Zübeyir'in Mevlası onun borcunu öde derdim, hemen ödeyi verirdi. Bu mevkuf hadis diyeceğimiz kıssada Zübeyir kimseden emanet olarak bir şey almıyor. Borç olarak alıyor ve borcu da muhafaza ediyor. Böyle bir çarpışma vuku bulunca da oğluna vasiyette bulunuyor. O da babası vefat edince tüm bu borçları, emanetleri yerli yerince dağıtılmadan mirası bile paylaştırmıyor. Emanette Emanete riayette ne kadar hassas davranan bir baba ve oğul örneği. Değerli dostlarım, bu kıssa bize samimiyetten izler taşıyor. Borç alınırken veya verilirken büyük bir samimiyet içerisinde vermek üzere alınması gerektiğini, böyle olunca da vekil olarak Allah'a tayin edilmesi gerektiğini dile getiriyor. Ve nihayetinde samimiyetle yapılan bu işlerde son kertede o samimiyet ve halis ilticadan dolayı Cenab-ı Hakk'ın o samimiyete binaen mutlaka yardım ederek o insanı zor durumda bırakmadığını öğreniyoruz. Emanetlere riayet etmeyi, aldığımız borçları vakti saatinde ödemeyi, vermiş olduğumuz sözleri yerine getirmeyi, insanlara iftira atıp onların hakkında kıylukal etmeyi, dedikodu yapmayı, kötü insanlarla beraber olmayı, nefsin ve şeytanın desiselerine kanıp insanlarla arayı bozmayı, kardeşliği, hukuku, güzelliği, ahlakı bütün dinleyicilerimize bozmadan Rabbim muhafaza eylesin bizleri. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.